Göçmenler. Göçmenler ne işi var ya benim? Benim dedem burada çarpmışmış. Çanakkale'de. Tabii herkes memlekete gidiyor. Bizi kabul eden var mı? Hani göçmenlerin hepsi memleketinde rahat ederler. Herkes kendi memleketinde rahat eder. Artık biz Türk halkı evet. olarak rahat edemiyoruz vatanımızda. Gitsin. Gitsin. Lütfen gitsin, lütfen gitsin. Tamam. Bence gitmeli çünkü biz acız, bidonlar var. Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Üsküdar ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize Cumhurbaşkanı Erdoğan kısa bir süre önce CHP lideri iktidar olduğumuz zaman Suriyeli göçmenleri ülkesine göndereceğiz açıklaması yaptığını, ancak AK Parti olarak göçmenleri hiçbir yere göndermeyeceklerini söyledi. Seçmenlerimize Erdoğan'ın bu çıkışı için ne düşündüklerini soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler. Peki efendim Cumhurbaşkanı Erdoğan dün dedi ki CHP lideri iktidar oldukları zaman Suriyelileri göndereceğini söylüyor. Biz göndermeyeceğiz dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsun? Suriyeliler hala burada dursun mu? Erdoğan haklı mı haksız mı? Efendim e, Suriyeli dünyanın hiçbir ülkesine adapte olmaz. Kültürü uymaz. Suriyelilerin burada kalması bu ülkenin kültürünü e, dejenere etmek, değiştirmek, çenç etmek. O zaman Erdoğan haksız. Burada herkes kendi memleketine gitmeli. Tabi imkan varsa gitmeli. Tamam. Erdoğan dün efendim kameranın önünde amca çıkar mısın amca? Amcacım kameranın önünde durmuşsunuz. Bir çıkabilir misiniz? Bana ne ya kameramdan? Ben çekiyorum ama. Ben 70 sene evvel buradaydım. Sen neredeydin? Ya tamam burada ol bir şey demiyorum tamam, sana. Bir şey tıkar. dedim mi ki? Biz kimse etmiyoruz ya. Biz işimizi yapıyoruz. Amcama da sor ya. O da iyi. Merhabalar. Sor da sor. Onun gönlü kalmasın. Siz bilsin. Ya. Siz eh. Ama o beşte beklemesin. Yaşladım. Hadi ben beklerim. Ama biz montajı öyle yapıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan biz Suriyeli göçmenleri göndermeyeceğiz dedi. Ne düşünüyorsun? Eh, Valla kardeşim esas ben kendi fikrimi söyleyebilir miyim? Şu anda Türkiye'deki Suriyeleri Suriyelileri kimse severek burada tutmuyor. Biz onların iş gücünden faydalanıyoruz. Evet. Ben onları bir ayda gönderirim ve zorlamadan gönderirim. Yani gitmeleri lazım. Ya şöyle gitmeleri lazım. Bak şimdi görüyorsun Hatay'daki nüfus şeyi değişmeye başladı. Kilis başladı. Evet. Burada başladı. Burada aslında bu Türkiye'nin bu tüm siyaset, tüm siyasilerin ortak toplantı yaparak bunu siyaset üstü bir çözüm olarak üretmeleri lazım yani. Nasılsınız iyi misiniz? Allah'a çok şükür efendim. Ben size 70 yıldır burada değilsiniz demedim. Üsküdar'ın sahibisiniz, İstanbul'un sahibisiniz tamam. eyvallah. 70 sene evvel buradan tramvaylar geçirdi, şimdi yok. Evet, tamam. sor, sor şimdi. Söylüyor dedi, biz göçmenleri göndermeyeceğiz. Suriyeli göçmenleri. Kendileri tamam. gidecek diyor, niye meseleyi saptırıyorsunuz? Kendileri demedi, dedi ki biz hiçbir zaman göndermeyiz. ecri var dedi. Hayır. E, e, demeyiz, dedi. E, o şöyle, o şöyle, dinimize göre muhacirin, ensarın. Ensarın nedir? Ensar yerli demek, muhacir de gelen demek. Aferin bir tanem, tamam. Evet şimdi adam orada diyor ki beni öldürecekler kandırırsanız ne yapalım şimdi? kılıçlar Yerime... oluyor orada orada da hükümete görüşeceğiz Beşar Esat'la. Anlaşma yapacağız karşılıklı olarak güveni sağlayacağız. Beşar Esat'tan hiçbir anlaşma olmaz kavurun tekidir. Tamam. eder. Doğru bulmuyorum. Mevcut şartlar hazırlanıp, göçmenler tabii ki yurtlarına, vatanlarına dönmeli. Tabii ki orada üretmeliler, orada onlara destek olmalı. Eğer savaş yoksa köyünde, kasabasında gitsin. Çünkü benim gençlerim, onlar ucuz iş gücü olarak, bu ülke ucuz iş gücü olarak, insanlar onları çalıştırıyor. Benim gençlerim işsiz. Doğru. Vallahi o artık kalmasınlar abi kalmasın gitsin. Peki efendim Cumhurbaşkanı Erdoğan dünya yaptığı bir konuşmada CHP lideri Suriyeli göçmenleri göndereceğini söylüyor iktidar olması halinde. Biz hiçbir yere göndermiyoruz dedi. Göçmenler gitmeli mi kalmalı mı efendim? Göçmenler e, gitmeli. Yani şöyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, ya aslında şöyle kapasitesi kadar bakabilir. Yani Ama çünkü e, kapasite açılmış. Artık İstanbul'da her taraf dolmuş, e, ucuz işçi pazarı gibi bir şey oluşmuş İstanbul'da. E, Türkiye'nin çoğu kentinde bu böyle. E, bu sefer hani e, e, sadece gençler değil, normal çalışan bir inşaat ustası da artık işçi bulamıyor Türkiye'de. Onu yani dolayı. onlardan dolayı. E, hatta İçişleri Bakanı bununla övündü. E, zamanında dedi bunu dedi. Doğu'daki vatandaşlarımız karşılıyordu dedi bu. Ucuz iş günü şimdi e, bu göçmenler karşılıyor dedi e, çok e, yersiz bir açıklamaydı bu. Göçmenler gitmeli yani şöyle e, güvenliğin sağlandığı alanlara tekrardan geri dönmeleri gerekiyor. Yani tabii ki çünkü ülkede e, ciddi bir göçmen krizi var göçmenden dolayı işsizlik krizi var. Bizim kendi gençlerimiz bulamıyor. Kendi gençlerimiz iş bulamıyorlar. E, İşveren de tabii daha ucuza çalıştırmak istedikleri için göçmenleri kullanıyor. Evet. Verem e, Tayyip Erdoğan dün bir konuşmasında CHP göçmenleri göndereceğini söyledi. Biz göçmenler Aa, bir... yanlış. O yanlış. Biz göndermeyeceğiz. Gö o o gönderemez. O yanlış. Oyu kalsın, kalsın, kalsın onlar. Ki onun dedi bizimki vatandaş. Vallahi ne bileyim. Gitsin diyorum ben. Ya gitmesin. Niye gitsin? Ekonomi, e Gitmeli mi gitmemeli. Gitmeli. Mi? gitmeli. Gitmesi lazım. Gitmesi lazım. Gitmesi lazım tabii Geçim ki. Geneline. Evet. E, tamam. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün bir konuşmada dedi ki CHP göçmenleri göndereceğini söylüyor. Biz hiçbir yere göndermeyeceğiz dedi. Tamam. De, o dese doğru demiştir. Göçmenler o demiştir. dediyse doğru dedi. O ne dediyse doğru der. Yok abi insandır. Evet. O. Yok o değil. de, der. Doğru. Ben 71 yaşındayım. Ben gördüm. CHP'sini, SHP'sini, DHP'sini hepsini gördüm. 70, 71 yaşında Bu, bundan, olmanız, ne, her doğru bundan Evet. Bundan iyisi gelirse ona veririm. Tamam. Göçmenler gitsin. Bunu çok ben haricen. Partiliyim ama göçmenler gitsin, göçmenleri kesinlikle istemiyoruz. Tamam. hayır Cumhurbaşkanı dün Erdoğan Diyanet'in bir programında yaptığı konuşmada kılıçdaroğlu Suriyeli göçmenleri göndereceğini söylüyor. Biz hiçbir yere göndermiyoruz dedi. Aynen. Bu çıkış nasıl? Aynen katılıyorum çünkü biz onun söylediği bir ifadeyle cevap vereyim. Evet. Ensar ve muhacir kültüründen geliyoruz biz. Aha. Ensar yardım Ensar yardım eden, muhacir efendim evet. göç eden yardıma muhtaç olan insan demektir. Vallahi bugün bizim de başımıza bir hal gelse biz de belki onlara muhtaç olabiliriz. Hiç belli olmaz. 3 Üç gün olsun olsun, on iki yılda olsun olsun. Allah şükür bizim Türkiye'nin ekmeği herkese yeter. Herkese yok yok kardeşim Allah şükür bak. Ablacım nasıl geçin? Hamdolsun çok geçin güzel de, geçiniyorum. Emekli eşim emekli hamdolsun çok güzel geçin geçiniyoruz. Diyorsun? Sen evinde kardeşim 3-4 tane lamba yakarsan 3 tane televizyon olursa 3 tane araba kapında olursa bunun vergisini nasıl ödeyeceksin? Karşı Bu de elektriği de, nasıl de ödeyeceksin? Yeterler, yeter lan hamdolsun yeter kardeşim yeter bir idare etmesini bileceksin. Doğalgaz kaç para gelir ablacım? Vallahi doğalgazım benim ilk önceden bir geldi onu okumasını bilmediler. E, 700 falan geldi ama şimdi 400-500 geliyor. Normal oldu artık. Normal yani. İ i̇nanma, inanma. Inanmam. Göçmenler gitmeli mi? İnanma. Ne inanması? E, onun dediğine inanmam. Bugün dediğini bugün yarı tutmayın. Bunlar kaç Ekonomi var? nasıl? Ekonomi. E, bak ekonomi çok bozuk bizim. Göçmenler e, gitmeli mi kalmalı Göçmenin Oraları ne iş? Bak. bak bana bak. Göçmenin burada ne iş var ya? Ben yapmışım burada. 24 askerlik yapmışım ben. Göçmenin burada ne iş var? Gitsin kendi memleketine. Evet kendi memleketine gitsin. Tamam. Ne o? Ekonomi nasıl? Ekonomi bozuk. Ülkenin başına en büyük beladır. O beladan kurtulamayacağız. Onlar zamanla orada kendi devletlerini kuracaklar. Ukrayna'da gördüğümüz gibi tabi durum ona gidiyor. Çünkü Hatay nüfusundaki göçmenlerin nüfusu halktan daha fazla olacak şey değil. Olacak şey değil. Yanlış bir politika. Tayyip Erdoğan dün yaptığı bir konuşmada dedi CHP göçmenleri göndereceğini söylüyor. Ben Biz yani, AK Parti'ye göndermeyeceğiz bu dedi. Ben onu istiyorum göndermesin abi. Niye e, Suriyeli olarak Yok, burada iste, istemiyorum abi. Benim Karadeniz'de göçmen doldu. Ben, ben niye istemiyorum abi? Bak ben Erdoğan hatalı. hatalı, hatalı ço çoğu şey de hatalı ve çoğu şeyde de da doğru yaptığı şeyler de var ama ben istiyorum ki CHP'den güzel bir muhalefet olarak bizi gelsa eee Krizdaloğlu ya bilemiyorum. ve onun şey yerine de. başka biri gelse inan ki ben o imi veririm. Daha iyi olur. Bak benim amcam da CHP'liydi. Ben buraya Rize'den geldim. CHP, e, amcamın cenazesine geldim. CHP'liydi. Evet. Ee, İstanbul İlçe Başkanlığı da yaptı. Amcam Şaban Baltaş. Belki kim tanır mısınız? Göçmenler gitmeyecek. Bizim yani doktorlarımız girecek. gidiyor doktor. Hepsi gittin niye göçmenler gitmesin? Biz açız. He öyle değil mi? Yok şey gerekirse gönderir ne var yani? Kendi vatandaşı açsa evet. o da gelmişse burada yani bunu bu sorunu Bizim o, doktor misin? doktorlar kaçıp gidiyor. Doktor <laughs> Do <laughs> dedin gibi doktor gidiyor. Niye Doşmeler o gitmesin? Bunu iyi açıklayayım da herkes dinlesin. Ha? Şimdi misal olarak diyelim ki benim işim yok. Bir yerde kadrolu şey değilim işçi değilim. günü birlik çalışıyorsun. Günü birlik çalışıyorum. Ha. Orada bana herhangi bir banka şey vermez, kredi kartı vermez. Tamam. Dünyada para verir. Vermiyor mu? Veriyor. Veriyor para. Bunu ne İlla bur bir burada bir adam bankaya masayı hayır, kurmuş, ben adam burada ya. herhangi bir bankanın adamların caddelere bir şeyi kurmuş var? masayı, gelene kart veriyor, yani. veriyor, gidene kart, kart var veriyor, var. veriyor. Ya arkadaş sen kime kart veriyorsun ya? Adamın işi yok, gücü yok. Bunu ne için söylüyor? Konumuzla ne alakası var bunun? Bunu mu? Evet. Yani şimdi millet hani kredi kartı şeyi ya mağdur ya. Ha. Onun için söylüyorum. Cebine 5-6 tane kart alıp da Mağdurum değil mi? Ekonomi iyi değildi. Oradan alıp buraya veririm. Döndürüyorum yani. İyi şey değil dedi. Değil. Değil. Ben, ben katılmıyorum. teşekkür ederim. Türk ben Fransa'da Türkiye'de, Fransa ne olduğunu biliyorum. Şim şimdi, şimdi, Kendi vatandaşını aç bırakır mısın? Şimdi, Sen aç bırakmış mı? Şimdi şurayı gez her taraf... Fransa'da üstü aç bırakmış mı? Diyorsun? Hırt, hırt dağına kadar dolmuş. Hayır seni aç bırakmış mı? Ben Fransa'da kalmıştım. Oradaki ben şeyde oturuyorum Göztepe. ki Fransa'da kalmışım. Göztepe'de kalıyorum ben. He. Şeye kadar belediye sarayının oraya kadar evlendirme dairesinin oraya kadar belki 70 tane araba galerisi var. Her araba her galerinin önünde 500. Abi 700, İstanbul'da 500, 20 milyon araba... nüfus var. <laughs> %10'unun zengin olması halkın zengin olduğunu göstermez. <gülüyor> ben <gülüyor> ekonomistim. <laughs> ah. %20'nin zengin olması hepsinin zengin olmasını mı gösterir? Hani, 20 milyon burada nüfus var. Yani sorun niye söylemiyorsun? Yani AK Parti diyebilirsin. Seviyorum. En iyisi o. Ama ekonomi de güzel değil diyebilirsin. De değil, değil. E şimdi şimdi ekonom ekonomi yo, yo. Ki araba var. Şimdi ben %10 iyi mi? Yapıyor, yani şimdi ben ekonomi iyi mi diyeyim yani? Değil, ekonomi iyi değil yani. Yani 20 milyon olan bir yerde 1 milyon iyi olabilir. Biz geneli seviyoruz yani. 20 milyon 11 milyon iyi olması lazım. Yani yani yani, yani Türkiye bir şey değil yani alternatif şey değil yani böyle hedef değil Bakın yani. şimdi orada yani, 1300 euro 1500 euro alıyorum dedin. Burada 25 bin lira yapar. Geçinirsin. Ha. Ama burada sen 3000 lira emekli maaş aynı hani şey söyler miydin? De değil. Ben gene aynı ben gene aynı şeyi söylüyorum yani. Söylemesin. Ha, Geçinmesin. çünkü yani, yani ha. Koşar. çünkü ben, benim eleştirdiğim taraflar da var yani benim hükümeti. <laughs> Ben AK Parti oyunu diyebilirsiniz. Milli savunma iyi, dik duruş iyi ama ekonomi iyi değil. Komşularla kavga ediyorlar. Yani eleştiri de yapalım. Çünkü yani yok. AK Parti yok. düşmanı değiliz Yok, yani. başka alternatif yok yani. Abi var. Hah, yok. Allah'ın dışında her şeyin alternatifi var. Bu yanlış bir şey. Bak 1999 senesindeki olan depremde Abi. kamunun maaşını veremediler. 99 depreminde toplanan paraları Memurlar AK Parti'de yedek akçeye vermiş. Merkez Bankası'nın parası gitmiş. Hepsi veriyor. AK Parti'ye vermiş. Bizim şimdi yedek paramız yok ki. De, teşekkür, ederim. teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Merhaba. O, o CHP'nin politikası. Biz de göçmenleri. Doğru ee, değil dünyanın en göçmen var. Almanya'da kaç milyon göçmenin var senin? Ama Almanya planlı Bir dakika bir dakika. Almanya'da Almanya planlı oldu. aldı. Dedi ki 25-30 yaş arası. Planlı almadı. erkek alıyorum dedi. Almadıkların olacak planlı. Bir sürü giden siyasi var. Ölüm hani hmm, bir şey. Öyle bir sürü, bir bir sürü, bir bir sürü... Gibi. Hayır, hayır. Bakın, bakın şimdi şöyle. Dünyanın her yerinde göçmen var kardeşim. Al şimdi Ukrayna'dan almayacağım. Yani sıkıntı yok o zaman. Tabi yok tabi ne olacak ki? Kilisin nüfusunu Kilis... geçmiş diyorlar. Bak dünyada kaç tane senin vatandaşın yaşıyor? Dese ki bugün Almanya ne diyor Almanyalar? Aldı ama ne yazıyor? Arbeitsjester yani misafir işçi. Gönderse ne yapacaksın? Tamam. Sen gönderemez yok. fabrikası durur. Hayır bir dakika durur durmaz Ay, diyelim ki gönderdi niye dünyanın hali belli mi olur? Gönderebilir. Gönderebilir. Niye o zaman? Ne bi, ne bi, bi, bir dakika. Niye ne yazıyor? Arbeit yester yazıyor. Niye, ne demek misafir? Yani seni istediğin zaman gönderir. Dur. Senin kaç milyon Türk'ün var dünyada? 5 milyon var dünyada. Yani. En az 5. Evet. Antarktika'da bile Türk var. E, niye gitti onlar buradan? Yok yok şimdi. De. Niçin için gitti o, o insanlar buradan? Normalde 4 ya. milyon Suriyeli'nin gelmesi, dörtte doğum. Bakın şimdi, niye geldi? Keyfinden mi Adam canından oluyor. Seni, sana aynı şey olsa burada... Bir dakika, bir dakika. Ben şimdi sen... Hayır, bir dakika. Aynı şey burada olsa nereye gideceksin? Hiçbir yere gideriz. Ya Yok, bir yere gidersin canım. Bulgaristan'a falan artık böyle yalvara yakara gidersin. Misal o... Deniyor şeyleri, almaz. O bay, hani bir yere gideceksin. Gidemedin, öleceksin. Evet. Değil mi? O adamları da şey etmiş. Göndermezse durum belli zaten abi. Yani kendim için demiyorum yani işi olmayan insanlar var. Yani bir yere giriyorsunuz, e, göçmen dolu her yer. Kendi vatandaşı çalışmıyor. Evet, kendi vatandaşı çalışmıyor. Göçmenler ucuza, evet, göçmenler ucuza çalışıyor. Ucuza çalışan adamı ister tabii tutar. E, Türk vatandaşı da normal ücretini istiyor. Normal ücretini isteyene mi verirsiniz? Ucuza çalışana mı verirsiniz işi? Ucuza ya, ucuza çalışana verirsiniz. Tabii. Şöyle e, kendi yurdunda barınamayan insanları e, bir şekilde biz yardım etmeliyiz. Yani sonuçta insan insani bir durum. E, i̇htiyaç sahiplerine yardım etmeliyiz. Ben o Konu konuda Mesela bir adına birisi ki 18 45 yaş arası erkekler gelmesin, kadınlar, çocuklar gelsin. Bize şu anda <laughs> telefonla nargileyle hava atıyor ver Biz o zorumuza gidelim. E, ben benim de zoruma gidiyor lakin şöyle bir şey var. Savaş psikolojisi diye bir şey var. E bunu yaşayan bilir. Ee, biz de o görüntülerden hiç haz duymuyoruz. O görüntülere karşıyız biz. Elinden argileyle bilmem sahilde. E, lakin işte insan içinde olmadığını tam olarak neyi, ne olduğunu bilmiyordu. Peki Erdoğan dedi ki biz göçmenleri göndermeyeceğiz. Yani, CHP gönderebilir, biz göndermiyoruz. Ha. ha haklı konuşuyor. G nereye gidecek adamlar? Nereye sığınacak Göçmenler ha? Kasır. He kalsın savaş oluyor musun? Göçmenler gitmeli mi kalmalı mı? Gitmeli. Beni? Yanlış abi. Niye be? Gitsin tabi, Niye besliyoruz ya? Onun yüzünden bak iş bulamıyor. biz e. istiyoruz. 60 <laughs> milyon, 60 milyon para atırdı dedi onlara doğan. Ya veriyor. Tabii onlara bağış veriyor, gidiriyor, içiriyor. E, gitmeli. Benim benim görüşüm gitmeli. Gitmeli. Bence gitmeli. Çünkü biz acız. Bir onlar var. Onlar gitsin. Ekonomi nasıl abi? E, ekonomi bak simit giyim lokata gidemiyor. dört lira bir simit şimdi onlara bu ülkede belirli bir bölge verip oradan dışarı çıkartmaması lazımdı tampon bu hükümet evet, evet doğru. ha devlet olarak bakalım bütün ihtiyaçlarını karşılayım ama o bölgeden karışmasın karışmasın aynen öyle tampon bölge diyor ona valla bence bütün siyasiler önce gitmeli Göçmenler falan de, şey umurumda değil de. Nereye gitsinler siyaset. Nereye giderse gitsinler. Gene kalmasınlar. Hiçbiri kalmasın. Öbür dünyaya gitsinler, başka dünyaya. Gitsinler. Eyvallah. Emekli deniz subayı. Albay. Evet. Tamam. Sayın tamam. Albayım. Efendim, Cumhurbaşkanı göçmenler gitmeyecekti de CHP göndermiş. Yanlış. Yanlış. Bakın Git dün mi? dün şöyle bir oldu Hatay Belediye Başkanı dedi Hatay. ki evet dedi ki bugün Hatay'da seçim olsa ve Suriyeli bir aday çıksa seçimi kazanır. Doğru. Yazık, günah. Işte öyle. He? Kim evet, öyle. evet. Güney, yarın evet. öbür gün bunları Hatay bir takım geçirelim. dış örgütler şu ya bu şekilde i̇şte e e da, evet. örgütleyip bizim aleyhimize kullanamazlar mı? Her bu, şey Onun için tas gitmeli. Gitmeli. Suriyeliler başta olmak üzere yani göçmenlerin hepsi memleketinde rahat ederler herkes kendi memleketinde rahat eder artık biz Türk tamam. halkı olarak rahat edemiyoruz vatanımızda lütfen. lütfen gitsin lütfen gitsin tamam. Son ekmeğimizi ben... e, paylaşmaktan Yani biz Türk halkı iş bulamıyor Abi bence gitmeli tabii ki de yani. Öfke kendi efendim, halkımın, aynen. kendi memleketimin, kendi halkımın refahı için bence gitmeli. Bugün Kilis Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı 103 bin Suriyeli misafirini paylaşmış billboardda. 103 bin misafirimiz Suriyeliler diye kendi halkına bakıyorsun 90 bin nüfusu var. Evet, aşırı, benim yerim yani aynen, i, aşırı, yani nasıl yani bunun övünecek buna bulamaz. yani polikadenca şeyden ee, Bundan ziyade sen onu nasıl duvara pano yapıp asartırsın? Yani bunu neyle övünürsün yani orada? Övünmüş mü yoksa eleştiri? Övünmüş abi eleştiri değil. Biz bundan memnunuz deyip bir şekilde billboardda yani eleştiren bir insan oraya asmaz bence kilisi. Doğru. Hatay'da mesela Suriyelilerin her yıl birer ikişer kalabalık olduğunu söyleyen valimiz var şu bu aralar. Ya E abi, valim var da önüne geç. Ben mi geçeceğim böyle halk olarak? Şimdi göçmenler gitmesin. Biraz daha sırtımızda kalsınlar. Emeklinin hakkını yesinler. Bu ülkenin fakir fukaranın hakkını yesinler. Niye gitsinler? Ekmeğe gelden su gelir. Niye gitsin? Nar gire içiyor. kafeler dolu diyor. Ya. Kafeler dolu. Doğru. Gel Suriyeli vatandaşlar. Afganlar oturmuşlar. içiyorlar. Çünkü onların geliri var. Ya ben bakın. Onlar mı dolu? E onlar dolu tabii. Ben mi oturabilirim? Benim oğlum oturabilir mi? Benim Suriyeliler ve Afganlar. Tabii Suriyeliler, Afganlar, Türkmenler, Özbekler onlar içiyor kafelerde. Kim içebilir? Sen gidip oturabilir mi? Nar Sonra bizim nargile, Türk toplumun nargile alışkanlığı yok. Biz iş Onlar mesela içine uyuşturucu katıp hepsi bağımlı kişiler. Yani ben o nargile içenlere bakıyordum ama bir şey atıyor tütün içine. Ne attın diyorum mesela. Biz ilgilenen konular değil. O da narkotin işi. Denetlesin kardeşim. Onu da geç. Gitmeli mi gitmemeli mi Onu da geç. Gitme lan. Gitmeler. Gitmeler. Gitme gitmeyecekler. Gitmesin. He. İstanbul İstanbul Times, tamam. Ek İstanbul. Times CHP'nin yayın organı mıdır? Alakası yok. Hiç bir alakası yok. Tamam. Yani biz göçmenleri hiç veri göndermeyeceğiz. Çünkü biz bu coğrafyanın gerçek sahibiyiz. Bu coğrafyada bizim yükümlülüklerimiz var. Sizin göçmen dediğiniz insanların tamamı zaten göçmen. Yani şöyle söyleyeyim size bu ülkeyi kuran kişi de şu anki mantıkta göçmen. Doğru mu? Yani Selanik'ten gelmiş. Onun dışında Ya oralar hep bizimdi. Bunu anlatmaya çalışıyorum zaten. Hani sonuç itibariyle siz ne kadar işte Suriyelilerden, Irak'lardan, Mısırlılardan rahatsız olsanız da Bugün olmasa yani ben CHP'den efendim. bahsediyorum. CHP ne kadar rahatsız olsa da bunlardan bunlar bizim eski Hinderlandlarımızda yaşayan insanlar. Yaşam alanlarımızda yaşayan insanlar yani. Tamam. Bizim dedemiz e, orada görev yapmış. Çanakkale'de onlar da ölmüş. Çanakkale'de onlar da ölmüş. Bu insanlar bizim insanlarımız. Hiç kimseyi Yok. hiçbir yere gönderemezler yani. Tamam. <laughs> Kusura bakmasın. Efendim? Göçmenler ne işi var ya benim benim dedem burada çarpmışmış. Çanakkale'de. Tabii herkes memlekete gidiyor. Bizi kabul eden var mı? Tamam. Hayat pahalı mı ucuz mu nedir durum? Hayat mı? Çok ucuz çok. Bedava. Her şey bedava sudan ucuz sudan ucuz bir şey yok abi şöyle e, sayın Cumhurbaşkanı yani e, göndermeyeceğiz dedi ama e, şimdi kontrolsüz bir göç var bu kontrolsüz göçün karşısında artık İstanbul zaten yerli halkı kaldıramıyor e, insan yığınağına döndü burası e, şimdi baktığımızda da baktığımızda da e, çok kontrolsüz bir göç var e, bu kontrolsüz göçün düzenlenmesi lazım. Yani düzenli bir şekilde gönderilmeleri lazım savaşın bittiği bölgelere bir şekilde gönderilmeleri lazım yani